Leman denen Paçavra Mizah Dergisi 26 Haziran'da çıkan sayısında Peygamber Efendimizin karikatürünü çizdi. Görüntülerin sosyal medyada yayılmasından sonra birçok duyarlı Müslüman Leman'ın Taksim'deki merkezine akın ederek kirli ellerin kutsallarımıza dokunmasına gereken haklı tepkiyi gösterdi. Olayların büyümesinden sonra X hesaplarından elleri ayakları titreyerek açıklama yapan Leman yanlış anlaşıldığını ifade etti. Onlara deriz ki bu ilk defa olan bir şey olsaydı hüsnü zanda bulunabilirdik belki ama siz benzer işleri daha önce de yaptınız. Hazreti Adem'in karikatürünü çizip bulduğunuz her fırsatta Müslümanlara hakaret ettiniz. Peygamber Efendimizin karikatürünü çizen Charlie Hebdo'ya destek vermediniz mi? Kirli kalemlerinizle Müslümanları canavar gibi, hayvan gibi karikatürize etmediniz mi? Ve en sonunda o pis elleriniz Peygamber Efendimiz'e, en değerlimize uzandı. Ama hesap edemediğiniz şey ataları şehit şüheda olan, şehit kanlarıyla sulanmış bu toprakların gerçek evlatlarının sizin o pis ellerinizi kıracak güçte olmasıydı. Sakın bize ifade özgürlüğü demeyin, basın özgürlüğü demeyin. Çünkü siz ifade özgürlüğünün değil, Malcolm X'in İslam'a sövmekten başka fikri olmayanlar fikrin değil, İslam'a sövmenin özgürlüğünü istiyorlar dediği gibi utanmadan, sıkılmadan, pervasızca değerlerimize hakaret etmenin özgürlüğünü istiyorsunuz. Yaptıklarınızın da yapmaya çalıştığınız provokasyonların da farkındayız. Ey Müslümanlar, bizler bu toprakların asli evlatlarıyız. Gerçek sahipleriyiz. Güçlüyüz. İslam Türklere zorla sokulmuş bir kazıktır diyen adamlara Peygamber Efendimizin adını anarken salavat getirtecek kadar güçlüyüz. Ayağa kalktığımızda bizden böyle korkuyorlar. Yeter ki bizler kimliğimizin farkında olalım. Aslımıza uygun hareket edelim. Ya Resulallah, ebedi hadimül haremeyniniz. Ölsek de ravzanı ruhumuz bekler.